Bir şeydir konuşmasıyla başlarken maalesef depremle beraber olsa gerek deprem bölgesinde neredeyse bütün illeri değil mi gezip orada enerji verimliliği üzerine konuşmalar yaptık. Belediye başkanları büyük bir yara alan Urfa'mıza da birkaç ay
Yıllardan beri çalışmalar yapılıyor ama biz
İklim değişikliği bizim mevcut problemlerimizi de arttırıyor. Yani normalde sel dünya var olduğundan beri hep var olan bir olay. Kuraklık da hep vardı. Ama iklim değişikliği bunların sayısını, şiddetini, süresini arttırıyor. Yani Edirne sellere iyi bilen, çok sellerle başı dertte olan bir şehrimiz. Aynı zamanda kuraklık da. Bu selle kuraklık kardeş bunlar. Birisi yağışın fazlalığı, birisi azlığı. Şimdi bu sene Türkiye kurak. Bir yandan da seller oluyor. Edirne'de de her an sel haberleri gelebilir. Yani iklim değişikliğiyle ne kadar mücadele edersek bu afetlerde de mücadele etmiş oluyoruz. Ne kadar bu da tabii sonuçta geliyor kullandığımız fosil yakıtlarına, enerjiye. Yani iklim değişikliğiyle mücadele etmek istiyorsanız, afetlerle mücadele de etmek istiyorsanız sonuçta kullandığınız fosil yakıtlarına dikkat etmek zorundasınız. Biraz önce başkanımız anlattı işte güneş enerjisi santralleri, yani temiz enerji, güneş, rüzgar, hidrolik enerji. Ben orada salonda olsaydım sorardım sizlere en temiz enerji hangi enerjidir diye. <laughs> Evet, en temiz enerji arkadaşlar kullanılmayan enerjidir. Yani tasarruf edilen enerjidir. Yani her türlü enerji sisteminde mutlaka bir yatırım yapıyorsunuz, bir masraf ediyorsunuz, bir enerji harcıyorsunuz.
Dikkat çekici bir bilgi vermek istiyorum. Mesela Trakya bölgemizde acaba 3 il var. Bu 3 ilin içerisinde elektrik tüketiminde Türkiye'de kaçıncıyız? Hani Gaziantep örneğini verdik, kişi başı milli gelir kaçıncı dediği gibi Trakya bölgesinde 3 ilimiz var. Tekirdağ ve Kırklareli hocam ilk 5'e giriyor. Türkiye'de düşünün 81 vilayet var. 81 vilayet içerisinde 2 ilimiz yani Tekirdağ ve Kırklareli ilk 5'e giriyor. Bırakın 10'a girmeyi, 20'ye girmeyi. Çok ciddi bir kişi başı elektrik tüketiminde Trakya bölgesi olarak Kırklareli ve Tekirdağ. Tabii ki Edirne biraz sanayisi az olduğundan dolayı, hizmetler sektörü ve turizm ağırlıklı olduğundan dolayı bir üst sıralarda.
Enerji ve gıda arz krizine yönelik değerlendirme ve toplantılar modern tarihin en ağır küresel enerji ve gıda kriziyle karşı karşıya olduğumuzu gösteriyor.
Pandemi ve savaş gibi iki küresel krizin birbiriyle bağlantısı üç temel başlığın bir araya geldiği bir kriz üçgeni, yani 3C olarak tanımlanıyor. İklim değişikliği, climate, Covid-19, küresel virüs salgını, Covid, Rusya-Ukrayna savaşı, yani konflikt. İnsanoğlu yüzyıllardır hayatta kalmaya uğraştı. Hayat standartlarını arttırmak ve bu standartları geliştirerek yeni nesillere aktarmak için çalıştı.
Kanunun belediyelere verdiği yetki çerçevesinde akıllı binalarla ya da binaların enerji sertifikaları ile ilgili çalışmaları tüm belediyeler gibi bizler de yapıyoruz. Yapmaya da devam edeceğiz. Ama diğer taraftan baktığımızda ülkemizde ve Edirne'miz özelinde bir taraftan bir enerji hovardalığı söz konusu ama diğer taraftan da bazı bölgelerde ya da toplumun bazı katmanlarında, sosyal kesimlerinde de enerji yoksulluğu söz konusu. Bir taraftan bir evde alabildiğine enerji aşırı kullanımı söz konusu iken bir tarafta da enerjiye ulaşamama ya da maliyetler nedeniyle enerjiden yoksun kalma söz konusu.